4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dün söz verdiğim gibi yeni yapılan zamla beraber 20 günlük ne kadar oldu, 13 günlük ne kadar oldu, maaş ne kadar oldu, bunların videolarını sizlere tek tek yapmaya başladım. Şimdi ikramiye ne kadar oldu ona bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar öncelikle 20 günlük ikramiye üzerinden gideceğiz. Yemek, yol, gün zaten bunlar olmuyor. 252 çarpı nokta 76 çarpı 20 5055 TL 20 kuruş brüt yapıyor arkadaşlar. İkramiyede bildiğiniz üzere arkadaşlar yol, yemek, giyim yardımı, iş primi, birleştirilmiş sosyal yardımlar verilmiyor. Yani ödemeler toplamı 5055 TL 20 kuruş. Prim esas kazanç SGK matrahında burada 5055 TL 20 kuruş olarak gösterdim. SGK primi işçi %14 kesiliyor, 707 TL 13 kuruş yapıyor arkadaşlar. İşsizlik primi 50 TL 55 kurum %1 kesiliyor. Yine işverenden kesilen SGK 1036 TL 52 kuruş yapıyor. Yine %2 işverenden kesilen işsizlik primi 101 TL 16 kuruş. Gelir vergisi matrahı %15'ten arkadaşlar 644 TL 54 kuruş kesilecek. Yalnız bu bazı kurumlarda gelir vergisi muafiyeti ikramiyelerde uygulanıyor. Bazı kurumlarda ise sadece maaşta uygulanıyor. Bu %15 gelir vergili kesilmiş hali arkadaşlar. Eğer sizin kurumda bu böyle değilse üzerine eklersiniz. Net 3000. Dediğim gibi sizde gelir vergisi muafiyeti eğer ikramiyeden uygulanırsa bu 3614 TL'nin üzerine 644 TL'nin eklenmiş halini alırsınız. Yine sizlere 13 günlük TD'ye bu zamlarla beraber ne kadar oldu bunun videosunu bir sonraki videoda yapacağım. Sonra 30 günlük ikramiye ve sonrasında da maaş ne kadar olacak bunun videosunu yapmaya çalışacağım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.